Yok, bak, ilk balık, birinci balık.
Rastgele.
Rastgele, rastgele. Bravo. Çok güzel.
Nasıl kapatıyorum?
Abbas, yaklaştı.
Bravo hocam.
Bravo. Etti iki.
Harika harika hocam.
Harika, harika. <laughs> Tamam. Evet, ikinci gelişim. Yine Köse Dağı'ndayız. dokuz Mayıs. Evet, Vedat da aldı bir tane. Harika. Yağmurdan sonraki avımız harika gidiyor. Hadi rastgele arkadaşlar.
Sağ olun, sağ olun hocam, rastgele.
Evet, ikinci balığım. Harika. Su şehri Köse Dağı. Evet, balıklarım ikilendi. Olta alaları. Rastgele, rastgele. Rastgele, rastgele. Köse Dağı coştu. Yusuf ve Oğuzhan malı götürüyorlar. Bravo, bravo. Harika. Sıra Vedat'ta. Evet, Vedat çekiyor şimdi. Hadi Vedat. Harika. Harika Vedat, harika. Bravo. Bravo Vedat. Bir göster şunun beneklerini. Vay be. Evet. <clears throat> Köse Dağı'nın kırmızı beneklisi Baba Hellosu. Kırmızı benekli hellosu. Evet, bugün avımız çok iyi gidiyor. Değil mi Vedat?
Evet hocam, çok güzel.
Çok güzel.
Bereketli geçiyor.
Hadi rastgele. Evet, şimdi de Oğuzhan yakaladı bir tane. Benekli hello. Bravo Oğuzhan. Harika, harika. Çok güzel. Dört dörtlük.
otuz dört otuz beş
Evet. Bravo Yusuf. Harika. Şimdi sıra çiçeklerimizde. Çok güzeller.
Evet. Karlı bölgeye girdik. Vedat olta atıyor. üç saat sonra Hanıklı Yaylası'na vardık. Evet, sırasıyla Oğuzhan, Vedat ve Yusuf Hanıklı Yaylası'nın altında benekli helloları çekiyorlar. Rakım iki bin sekiz yüz civarı. Evet arkadaşlar, bugün çarşamba. Evet, bugün çarşamba. Nerede bulunuyoruz şimdi? Neredeyiz?
Köse
Köse Dağı ne yaylasıydı? Anıklı.
Anofri Yaylası.
Anıklı Yaylası. Kaç tane balığımız var?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi hep oltayla.
Hep oltayla.
Heh. Heh.
Şu anda iki bin sekiz yüz metre rakamdayız.
Evet, iki bin sekiz yüz.
Rakımdayız evet. iki bin sekiz yüz rakımdayız.
iki bin sekiz yüz ve senenin ilk oltaları değil mi?
İlk olta alamadı evet.
Evet, ilk olta. İlk oltaları. Yusuf, Oğuzhan ve Vedat, teşekkür ediyorum. Harika bir gün geçirdik. Geçen haftaki yağmurun acısı bugün çıktı.
Acısını. Evet.
Evet. Hepsi benekli hello.
Hello, evet.
Evet. Toplam yetmiş, toplam yetmiş yedi tane tutmuşuz.
yedi tane.
Hepsi oltayla. Soğulucanla. Evet.
Hepsi birer bomba.
Siz, siz kalkmayın şimdi, siz kalkmayın. Evet. Saat altı on beş. Yani on sekiz on beş. Evet, işte alalarımız tavaya girdi. Afiyet olsun beyler.
Şimdi midemize gelecek.
Yusuf, Vedat ve Oğuzhan. Merhaba beyler.
Merhaba hocam, rastgele.
Rastgele.
Rastgele hocam.
Evet, yine Köse Dağı'ndayız. İşte doğa canlanmış, her taraf yemyeşil. Bakalım bugün oltalar ne yapacak? Yağmur yok, güneş var. Hadi rastgele. Evet, işte deremiz.
Merhaba Yusuf.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tekrar.
Hele şükür yağmursuz ve rüzgarsız güneşli bir günde avlanacağız.
Evet. İnşallah.
Hadi rastgele.
Rastgele.
Rastgele hadi. on dakika sonra Anıklı yaylamızın Anıklı Şelalesi. Yarım saat sonra ekip hazırlanıyor. Bile. Maşallah maşallah. Yusuf siftahı yaptı. Hadi rastgele Yusuf. Tut bir göreyim onu. Bravo. Yusuf tut öyle. Evet, şimdi de Vedat yakaladı. Hadi rastgele Vedat. Maşallah maşallah. Harika. Oğuzhan da bir tane yakaladı. Maşallah. Maşallah Oğuzhan. Harika. Sıra bende. Hadi rastgele. Vay zalimler vay. Oğuzhan ve Vedat. Maşallah. Hadi rastgele.
Evet hocamın bugün ilk balığı. Rastgele hocam.
Siftah, siftah, siftah.
Çektin hocam.
Acemi balığı. <laughs>
Ustalaştın hocam, ustalaştın maşallah.
Yusuf bu çok güzel Yusuf.
Süper süper. otuzun üstünde.
Kırmızı benekli hello.
Vay yavrum.
Evet, Oğuzhan çok güzel. Pırlanta gibi bir alabalık tuttu. Kanatları bile benekli. Tam bir benekli baba hello.
Kanatları biraz şey.
Evet, Oğuzhan kuyruğunu tut öyle. Çok güzel. Harika. Oğuzhan bravo. Tebrikler.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Tebrikler Oğuzhan.
Sağ olun hocam.
Evet, alabalık yüzüyor. Oltayla alamaz mıyız onu?
Alırız.
Çekersen atayım mı?
Atsana. Bir olta at öyle.
Al bakalım abi.
Hadi bakalım. Hocam çekin. Oo, çok mükemmel.
Yusuf dur Yusuf. Yusuf ileri çek. Harika be. Evet, demin izlediğimiz balığı Yusuf çekti. Bravo Yusuf. Bu kadar olur. Alabalıkların piri Yusuf. Bir bana bak, bana bakayım Yusuf. Bravo, bravo Yusuf. Evet. Bugünkü kısmetimiz. Harika benekli hellolar. Evet. Güzel balıklar.